Kötü niyetliler için, kötü tarafta olan kim? Başkasının parasına, hakkına göz diken, kıskançlık enerjisiyle hareket eden, birinin emeğini sahiplenen, sinsi sinsi fırsat kollayan, zalime ortak olup iyiyi dışlayan, iyiliğe kötülükle karşılık veren, nankörlük eden, ben daha iyisini hak ediyorum, diye burnu havada gezen, hırsla hareket eden, fırsatçılık yapan, birini maddi manevi sömürmeye çalışan, çıkar ilişkileri kuran, işte bu kişiler için Mayıs iki bin yirmi altı kilitlenme ayı. Maddi tıkanmalar, bereket kapanır, gelir akmaz, işler durur, bekledikleri sonuç gelmez, planladıkları proje yatar. Boğa enerjisi hırsı sevmez, hileyi hiç sevmez ve en çok da nankörlüğü affetmez. Nankörlük eden cezayı alır. Bu çok net. Nankörlük emeği küçümseme, yapılan iyiliği yok sayma sonuç vermez. Karma bu kişiye şöyle der. Verdiğimi değerlendirmedin. Şimdi sıra bende. İlişkilerde kopuşlar. Parasal çıkar için ilişki kuran, güveni kötüye kullanan, manipülatif davranan herkes için. Ayrılık, maske düşmesi, gerçeğin ortaya çıkması, tokat gibi bir yüzleşme gelebilir. Helal duvarı enerjisi. Bu ay kötü taraftakiler önlerinde görünmez bir duvar hisseder. Çünkü boğa enerjisi şöyle der. Hak etmediğini alamazsın. Gizli kıskançlık ortada. Bu ay kıskançlıkla bakanların enerjisi ortaya dökülür. Sinsi davranışlar görünür olur. İnsanlar, aa aslında bu böyleymiş, diye fark eder. Hırs ve fırsatçılık kendine döner. Kısa yoldan köşeyi dönmeye çalışanların eli boş kalır. Bir plan bozulur. Bir fırsat kaçırılır. Bir ilişki bu nedenle kırılır.